Dans etmek, kahve içmek, domates yemek. Bugün bize çok sıradan gelen şeyler. Bir zamanlar yasaktı. Hem de öyle saçma sebepler ki anlatınca inanamayacaksınız. Tarihin en garip yasaklarına birlikte bakalım. Şaşırmaya hazır ol. Orta çağda gülmek yasaktı. Düşünsene, sokakta yürüyorsun, arkadaşın komik bir şeyler söylüyor. O anda kahkahayı patlatıyorsun. Hop, suç işledin. Orta Çağ'da bazı bölgelerde yüksek sesle gülmek yasaktı. Çünkü gülmek şeytanın işi sayılıyordu. İnanıyorlardı ki çok gülen insan sonunda günaha sürüklenir. Japonya'da gece dansı yasak. Modern Japonya'ya gidelim. Ama 2015 öncesine. Orada bir yasa vardı. Gece kulüplerinde dans etmek yasaktı. Gece 12'den sonra dans edemezdin. Çünkü 1948'de çıkan bir yasaya göre bu ahlaksızlığa yol açabilirdi. Gençler buna o kadar çok sinirlenmişti ki yasak dans videoları çekip internette yayıyorlardı. Dans etmek bile bir dönem yer altına inmişti. Domates zehirli sayılıyordu. Şimdi sıkı dur. Bir dönem Avrupa'da domates zehirli sayılıyordu. 1700'lerde insanlar domates yedikçe ölüyor gibiydi. Ama sorun domateste değildi. Zenginlerin kullandığı tabaklarda kurşun vardı. Domatesin asidi kurşunu çözüyor, insanlar zehirleniyordu. Ama kimse tabakları suçlamadı. Dediler ki bu domates lanetli. Ve domates yıllarca haksız yere yasaklandı. Osmanlı'da kahve yasağı. Bir de Osmanlı'ya bakalım. 4. Murat dönemine. Kahve içmek yasaklandı. Çünkü insanlar kahvehanelerde toplanıyor, konuşuyor, siyaset yapıyordu. Devlet bundan rahatsızdı. İçenlere ceza vardı, hatta gizli gizli kahve içiliyordu. Bugün kahvesiz sabah düşünemiyoruz. O zaman yaşasaydık hepimiz yeraltı kahvecisi olurduk. Hayvanlarla konuşmak yasaktı. İngiltere'de bir dönem hayvanlarla konuşmak yasaklanmıştı. Kral 1. James büyücülükten çok korkuyordu. Evde papağan besleyen bile şüpheli sayılıyordu. Bir kadın tavuklarına isim verip konuşuyor diye hapse atılmıştı. Ciddi ciddi hayvanlarla konuşmak eşittir büyücülük. Ruj ve makyaj yasağı. Kraliçe Elizabeth dönemindeyiz. İngiltere'de ruj sürmek aldatıcı bulunuyordu. Kadınlar ruj sürerse erkekleri kandırıyor deniliyordu. Hatta bazı evlilikler iptal bile edilmiş. Bu kadın beni büyüyle kandırmış diye. Ruj bir dönem suç aleti sayılmış. Aynaya bakmak yasaktı.
Bazı Orta Asya toplumlarında aynaya bakmak yasaklanmıştı. Özellikle doğum yapan kadınlar için. Çünkü inanıyorlardı ki ayna ruhu çalar. Evlerde bile ayna bulunmazdı. Bugün telefon bile ayna gibi. Ama o zamanlar bir cam parçası bile tabuymuş. İskoçya'da kapı çalanı geri çevirmek yasaktı. Biri gece kapını çalıp "Üşüdüm, barınabilir miyim?" derse almak zorundasın. Yoksa kanunen suçlu sayılıyorsun. Bugün bu yasa olsa kapı çalan herkese al içeri. Ev Airbnb'ye döner. Misafir değil, zorunlu ev arkadaşı. Fransa'da patates yemek yasaktı. 18. yüzyıl Fransa'sına gidiyoruz. Bugün herkesin sevdiği atıştırmalık. Ama o dönemde neredeyse zehirli madde gibi görünüyordu. Halk arasında inanış şu: sebzeyi yersen cüzzam olursun. Patatesi gören kaçıyor tabii. Hatta bazı yerlerde patates yetiştirmek bile yasaktı. Bugün bir Fransız'a patates yeme dersen büyük ihtimalle sana dava açar. Japonya'da pirinci fazla yiyene ceza vardı. Eski Japonya'da pirinç sadece yemek değil, para yerine geçiyordu. Eski maaşını pilavla alıyorsun resmen. Ama garip olan şu, fazla pirinç yemek yasaktı. Devlet diyordu ki sen yeme kardeşim, getir bana vergi olarak. Bugün pilav üstü döner yapanları görseler muhtemelen devlet malına zarar diye işlem başlatırlardı. Çin'de zaman yolculuğu yasaktı. Bir dönem Çin hükümeti dizilerde, filmlerde zaman yolculuğunu yasakladı. Sebebi ise şuydu: Bu işler tarihi gerçekleri çarpıtıyor. Yani biri geçmişte gidip imparatorla konuşursa halk da onu ciddiye alır diye korkmuşlar. Antik Roma'da mor renk yasaktı. Antik Roma'da yaşasaydın mor giymek gibi bir lüksün olmazdı. Çünkü mor renk sadece imparatora aitti. Mor renk giydin mi geçmiş olsun. Devlet törenine değil mahkemeye çıkıyorsun. Bugünün mor renkli fenomenleri Roma'da yaşasa sırf renk yüzünden sürgün yerdi. Tarih boyunca yasaklanan şeyler bazen çok garip, bazen de komik. Ama unutma, bugün bize saçma gelen bu yasaklar o zamanın insanları için gayet ciddiydi. Tarihte bazen en sıradan şeyler en büyük yasaklara dönüşmüş. Bugün bir ruj ya da bir tabak pilav bize sıradan geliyor. Ama bir zamanlar insanlar bunun için cezalandırılmış. Demek ki tarihte normal diye bir şey yok. Peki sence bugünkü yasaklardan hangisi gelecekte komik görünecek? Yorumlara yaz, birlikte düşünelim. Eğer bu video hoşuna gittiyse bir beğeni bırakmayı ve abone olmayı unutma.